Sakin olun. Kavga etmeyin. Daha yeni başladık.
Bak şu an takımdan çıkarsam Farfetch herhalde bir daha katılamayacaksınız. Bak.
Kireas duyuyor musun?
Neyi duyuyor mu?
Duydun mu bunu?
Evet.
Kireas'ın kafasını duvara vurdum.
Oy.
Bak bir daha vuruyorum. 3 kere daha vurdum.
Kendi kafan olmasın o.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Ama
Neyi?
Lokin Lokin.
Gazamız mübarek olsun dostlar.
Herkes.
Aha.
Evet sıraya girdik.
Aa, birden
Aha.
Aha.
Lee.
aha oyuna giriyoruz. Aha analiz masası.
Yok önce analiz etmemiz lazım.
Analiz masası abi.
Analiz masası.
Kaydını alalım dur.
Analiz
Aha.
Lee.
masası.
Lee.
Lee.
View opponent diyoruz.
Lee.
Evet arkadaşlar.
Yeah, opponent.
Hemen bakalım.
Karşımızda aha Namex var lan.
Namex mi?
Senin
Namex var.
Aha.
ezeli rakibin.
Yok, top laner'ı Lee Joho galiba.
E ama niye analiz yapıyoruz?
Okay.
Ne banlayacağımız şey yapalım.
Crazy Frog kim?
Bence Vel'Koz banlayalım.
Yani asıl şeyleri sanırım Namex AD carry'ler ama karşısında ben olduğum için bir şey yapamayacak.
Ama Crazy Frog'un
Aynen çok da şey yapmaya gerek yok.
Bence ADC ban atalım da tek adamları o yani taşıyabilecek.
KDA'ları iyi.
Ben Pyke'ı banladım ya.
Ne banlayalım? Katarina ban. Hayır banlama Pyke'ı. Katarina ban. Kanka adam Vel'Koz alacak şimdi.
E alsın abi, Vel'Koz ne? <laughs> Oğlum heyecanlandım lan. Niye böyle oldu?
Ya.
Uzun zaman sonra böyle kompetitif gibi bir şey oldu galiba o yüzden.
Ya.
Hecarim yok ya. Hecarim useless. Ne var başka abi?
O zaman AD bakalım.
Kayn banla. Kayn
Ha
Olaf.
bayağı güçlü bu arada.
Kayn banla aynen. Kayn banla.
Kayn mi?
Yo yo Kayn banla. Olaf kayıttırız ya ben.
Şey olacak.
Akali yeniyor Yone'yi ya.
Akali'yi top'a gönderirlerse.
Aha.
Aha. Oğlum biliyorduk ya.
Hecarim useless dedin.
<laughs> Useless.
Adamların support niye fena oldu?
Şimdi adamlar alınca useful mu <laughs> oldu?
Aynen.
Sanki alınca böyle useful olmuş gibi.
Abi Kireas çok labali ya. Kaybedeceğiz.
Abi takım içerisinde savaş yapmayın abi.
Susar mısın? Çocuğu rahat bırak.
Bir sakin durun ya. Niye bulaşıyorsun Kireas'a şimdi?
Ne oldu oğlum?
Aha.
Harbi ne diyorum ki? Esniyorum sadece.
Yok artık.
<laughs> Kireas ama suratın Nunu'ya benziyor senin.
Ben de geldim mi?
Oha bu şey ne lan? Çok iyi şey ekran.
Gelmedim.
Turbo Birds. Hadi 1 2 3 deyip Turbo Birds diyelim beraber.
Ha geldim.
1 2 3 Turbo Birds.
Çok cringe bence. Yo bayağı kitlem
Hayır. Yok.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
O Turbo Birds.
O Turbo Birds.
Ben itlemeye gidiyorum.
Turko Birds yapsaydın ya Anıl. Anıl.
Değiştiririz ki belki oluyordur.
Ward atmayı unuttum Anıl.
Karşı takım için free win ama.
Gel gel. Heyecanlandın hemen ha. Turnuva.
Ward atmayı unuttum. <laughs>
Hadi hadi.
<laughs> TCL tarzı.
Yani bu herif güçlü bekliyor.
Midimize vision atalım ölmesin.
Geliyorum bak buraya. Nasıl keseceğiz kanka? Sende hasar yok.
Var bende var. Bende hasar var ya. Oto atak atarsın sen.
Görüşü var mı? Onu söyle. Kolluyorum kolluyorum bak. Let's go man. Yani Hecarim gelmez umarım. Bakalım. Gel gel.
10 saniye W'm var bu arada.
First Blood.
Devam ki.
Ben ölebilirim. W'm yok. O yüzden biraz yavaş oynuyorum.
Benim Q çok değişik tuttu lan.
Ha, flash'ını alacağız.
Helal oğlum.
Kes kes kes. Taş at.
Oh! Kesmen lazım seni.
Ha, vuramıyorum vuramıyorum ben.
<laughs>
Gel pushlayalım hemen.
Helal.
İmkanlarla kestik kanka. Yapacak bir şey yok.
Vallahi bu nasıl bir
Let's go team. Let's go Oli.
Alamadım kanka, sen aldın.
Let's base together.
Let's go. 1, 2, 3 Turbo Birds.
A,
Okey.
Blue what the Blue diyorum. Bitki.
<gasps> Allah
Aha Blue mu? Attı.
Yeter. Flash'ım yok.
Allah söyletti ya. Midem İngilizce konuşunca.
Ölür müydün ya? Ultimi niye harcadın?
Mid'e yürüyünce eski hatıraları şey oldu aklında.
Keşke base atarım. <laughs>
Burada adam.
Ama heyecanlıyım.
Yone
Bottan.
Aha kes bunu kes bunu.
baksana, Yone Yone Yone.
Yone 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 yone.
Ulti
Bakıyorum bakıyorum.
5 level, 5
atabilirsin, ulti at.
Ghost yok, ghost yok.
level, 5 level, 5 level.
Ghost yok. Ulti at, flash'ta gelirim ben.
Lantern.
Tuttum.
Not necessary.
Yok ki lantern.
Buna da bakabilirim.
Oy.
Geliyorum
Bota geri
Topu keselim.
geliyorum, devam et.
döneceğim ben.
Okey.
Helal takım.
Tamam ben de botu dönüyorum şu an.
Geliyorum.
Yardım var mı?
Geliyorum geliyorum.
Ashe level 6.
Ellerim çok soğuk ya.
Ben bunu tek başıma keserim değil mi?
Flash hala yok kanka. Geliyorum geliyorum. Ama burada patlangaç yoksa direkt şuradan yürüyeceğim. O yüzden
Ashe ulti attı.
Oy ya.
gösterme.
Gidiyor yürü.
Keseriz lan bunları.
Gir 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 gir.
Tamam.
Kapatıyorum. Oradan.
Goladım.
Kapattım kapattım.
E'sini
Gel lanterne.
Döndüm ben.
kullanır bu.
Lanterne gel.
Kullandı.
Tamam. Slow oyna ölme de.
Güzel.
No heal.
Yo.
Aha.
Şu an ne lan böyle? Çok hızlı koşuyor.
Tam bir HP. Q.
Bot lane miss bu arada. Geliyor.
Bas hadi. Ne
Bas.
Yok oğlum adam.
oluyor oğlum? Adamların base'ine gitti.
Bu hacker'ım niye 10 saniye fear attı peki?
<laughs> What the fuck?
Last range'den attı.
Sen öldün kanka.
Yavaş oyna, yavaş oyna.
Beni
Geliyorum.
Dive atarız, dive atarız.
öldürttün ya çocuğu.
Geliyorum.
W bassana kanka.
W'si ultisi yok. Öldür onları. Öldür onları.
Gelin gelin buraya.
Beni de bekle, beni de bekleyin abi.
Gir gir.
Bekle beni.
Gir gir gir.
No, it's fine, it's fine.
Go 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 go.
Ulti atacağım, ulti atacağım.
Kapat.
Lanternım var ya. Lan lantern atacağım. Aa, okey ulti at.
Aa, ultiye bak lan.
Tamam, güzel güzel.
Nice ult bro.
Yani beni kesebiliyorlar sadece.
Zonlama ultisi o.
Şu adama bir yardım eder misiniz?
Gel buna da.
Lan yardım edin bana ya.
W atacağım.
E atacak sana bu arada. Last hit bekletti bu arada.
Güzel kase.
<laughs>
Bir de TP atsana. Ragner'e basacağım. Aa bu adam burada lan.
Öyle mi diyorsun?
Bu ne lan? Yardım yardım.
Ha geliyorum.
Ateş.
Ulti yok. Geliyorum lantern.
Ölme lan. Go go go.
Aha okey.
No flash no flash. Kesin şunu. Ragner bak şuna.
Kapatacağım ben, kapatacağım.
E at, E at, E at.
No flash öldü adam.
Ragner bak, ultisi yok, flash'ı yok.
Hola, give me a kill. Oh, thank you.
Topa geri gidiyorum ben.
Direkt basacağım bir de.
Ben topa gidiyorum.
Yok yok midde kal bence.
Bence ben kalayım
Hayır hayır.
3 plate var.
işte.
Yardım et. Ragner yardım et.
Ne yapıyorsunuz lan
Ne yapayım?
Savaş savaş savaş.
orada?
Doğa mı edeyim? Ne yapayım? Ne istiyorsun?
Tamam sal beni ya.
Trollediniz bir tık sanki. Geliyorum geliyorum.
Ama nasıl ben lan?
Oynarız oynarız oynarız.
Ben yokum. Ben 4K param var benim.
Vel'Koz'un ultisi yok. Akali'nin ultisi gelir belki birazdan.
Oynayamadık.
Flash atamam ya buna. Çok hızlı koşuyor adam.
Burada Hecarim var.
Yardım et çocuğa, yardım
Ne
Dıgıdık geliyor.
et.
yapıyor oğlum ha? Öldürün ya. Ne yapıyor?
Dık dık geliyor. Ashe de orada.
Dance.
Buna var mı?
Ben dans ediyorum. Dance. You know man.
Öldür. Tamam.
O ya.
Woo!
<laughs>
Dance dance baby. Woo!
Ace oldu.
Vex useless galiba. Kimse almıyor.
At.
Salın lan şu adamı. Kanka gerek yok ya.
Bak yine farfetch şeyler deniyor baba.
Allahu Ekber.
Akali'nin
Ölme lan.
Öldürsene abicim.
ultisi yok. <laughs> Çalışacak.
Last hit niye atıyorsun lan? Bari başta vur.
Abicim öldüremiyorsun.
Ne öldüremiyorsun?
Block yiyorum. Minion block. Kanka Graves oynuyorum.
Tüh yürümedi.
<laughs>
Çalabilir miyim lan onu?
Gromp'u çekti.
Ah be.
Şu midde var mı yardım ya? Ulti bakacağım ben.
Hadi denesene itemi.
Tamam bir gelin de savaşayım.
Dene, itemi dene. Geldim geldim, go.
Baksana buraya Farfetch. Lan adama gir.
Bakıyorum bakıyorum ona bakıyorum. Sen rahat olsana Kireas ya.
Ne
Adam
Aa flash at.
oluyor?
kaçıyor.
At Q'yu.
Öldür öldür onu öldür.
Ah be.
Lan oğlum atsana son ultiyi. Ne bekliyorsun?
Doşluyor ya.
<laughs> Dosya'nın ulti atmadın. Süresi bitti
Adam kucağıma attım.
Aha
anasını satayım.
Sıkıntı yok.
oy.
<laughs>
Biraz nasıl kandırdım ama adamı gördün mü?
Kanka beni bile kandırdın yani.
Değil mi? Gideceğim sandı havaya.
Koydun oraya, koydun oraya, koydun oraya.
Oo kestim attım. Go go go.
Geliyorum geliyorum.
Go man.
Yardım. Bu ne oğlum?
Tüh, E atmadı.
Oo. Bam.
Hop.
Aa Yone bir şeyler yapıyor.
Aa, yonuyor bak.
Fıçı fıçı fıçı.
Lan oğlum ne oldu lan mouse'uma? Bir farm almadım. Aa GG.
Aa
E bu
Aha öldü.
GG.
ne böyle rezalet?
Şimdi yarım saat bekleyeceğiz hanım.
E bu ne abi? Böyle ben tatmin olamadım iş bu oyundan ya.
Ama işte çok iyiyiz ondan.
Aha başlıyoruz mu? Bir şey oluyor.
Bir dakika kaldı.
Bir dakika kaldı.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beyler bir şey diyeceğim.
Euzubillahimineşşeytanirracim ve Bismillahirrahmanirrahim.
Daha deminki oyunu ben taşıdım. Bu oyunu sizden bekliyorum.
Lan
Ona göre.
Sen herkes taşıdı.
3 ve 2 oynayıp Hecarim'i kestik lan botta dog.
Onu bekliyorum ben.
Biz ooo.
Ha şeyi banladılar lan. Thresh banladılar. Farfetch'in Thresh'ini de banlamazsın harbiden Clash'te ya.
Yani bu kadar da değil yani.
Ivern banlıyorlar.
Yuh.
Bana pikleseydiniz ya.
Adam ya. Gerek yok. Ne alacaktın ki sen? Graves mı?
He.
Almazlar bence <laughs> bu arada.
Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum ama Farfetch'e 2 ban attı karşı takım.
Kazandık ya o zaman.
Yanlış karar vermiş karşı takım.
Sende de hep öyle oluyor. Farkında değilsin ama.
Dur düşünelim.
Al o zaman direkt.
Yok abi Samira bitti oyun Anıl.
Al al
Tamam.
bana şampiyon kalıyor.
Yo şey Rakan, Nautilus ile 3 tane var ya Leona.
Gerek yok ya gerek yok.
Jungle okeyse Leona alalım zaten.
Leon alayım bitsin oyun işte. Banla şey banla.
Jungle çok champion var ya. Hiç banlanmadı.
E, Lulu Morgana banla.
Tamam o zaman Leona en iyisi.
Aa bak bak buna bak buna buna.
Oo.
Bence düzgün bir karakter alalım.
Bir şey diyeceğim. Sylas'ın ultisini çalıp yesem böyle
Sylas fena OP olmaz mı ya?
<laughs>
insanları.
Sylas mı alsak harbi ya?
Camille var. Sylas var.
Ashe ultisi var.
Sylas alsana harbi. Sylas al, Sylas al. Boş ver.
Sylas.
Bir sürü iyi ulti var aslında.
Emin misin?
Renekton?
Aynen. Yok yok, AP lazım bize.
Tamam. AP?
Akali var bir tek. Akali'ye güveniyorsan kaybederiz oyunu.
Yo ben de yapayım.
Oy, Leona da çok vuruyor bu arada.
Çok vurmuyor çar yani.
Bak kimse bilmiyor bunu ya. Leona güzel AP demiş vuruyor.
Evet.
Pasifi falan çok vuruyor bu arada.
Yeterli olmaz diye düşünüyorum.
Yani bottan açmanız gerekiyor o yüzden.
Lan konuşma lan. Nunu'ya benziyor suratın senin.
Çabuk bak. Tek Genesis'e mi girsem ürünlerden?
Bak botu açmazsan koşuyorum.
Sonra armor ayakkabı.
Bence Tenacity gir ürünlerden.
Değil mi? Botun kazanması lazım değil mi Kireas?
Ha.
Aynen oğlum Samira Leon'a piklettik. Ben ikinci phase'e kaldım yani şimdi.
Hani bot kaybederse şimdi.
Ben de Tenacity alayım mı lan?
Bir de invade koşun ya.
Hadi düz.
Direkt invade ama böyle düz invade.
Düz. Benim invade bu.
Holy
Kireas wait, Kireas wait, Kireas wait.
Aynen.
Hayır, Holy Wait bu.
Hayır.
Holy
Nasıl lan?
Ragnar wait. Rago wait.
Buna Holy Wait dışında bir şey diyorsanız direkt dogsunuzdur.
Oo.
Kireas Rago wait.
Rago, ben dokum zaten. Rago wait.
Ragovate.
Kirago wait.
Rago wait fena uyuyor bu arada. Rago wait.
Aa buradalar.
Aha.
Aa!
Aa adam var. Adam var. Vur vur vur.
Sisi?
Yap!
Ah!
Nice.
Nasıl bekletiyor cycle ya.
Hadi hadi.
Helal. Can you please win?
Buna bak, buna bak.
I bought premium ticket. It was the...
Yok mu?
Me too.
No.
<laughs> <laughs>
Lan benim base'i bozdu. Item alamayacağım.
Koyacağım buna.
Geçi bile golü herhalde yani. Bilmiyorum.
Go go Tahm Kench'e.
Aa.
E'si yok.
Bu ne yiyor lan?
Güzel.
Wave'e gidiyorum ben. Dönme ona, dönme.
Tamam. Gayet iyi ya.
E geldi. Gireyim mi?
Dönme dönme.
Mid'de big wave var. Bu önce gelecek.
Aynen jungle'a gidiyorum ya. Sen orada tak.
Scubble'ı alırız ya. Benim Leon'um var.
Yanındayım ben.
Evet, botta alırsın evet.
Bir de Roam bile atabiliriz bu arada buradan.
Şunu tekleyeceğim zaten. Kesmek istiyorum ya.
E var mı?
At. Kanka adam kesiyoruz hala camp diyorsun.
Ya oğlum last hit bekletiyor Kireas bu arada. Ben oynamam bununla.
Adama yok adama kill veriyor.
Adam last hit bekletiyor lan.
Yok.
Şey gibi.
Ağlama.
Hey man, chill, chill, chill.
Oynuyoruz oyun. Hey hey don't cry man.
He is the best jungle here, man.
Al al al. Ağlama.
Shut the fuck up, man.
Al.
Tamam tamam.
Oynayışa bak.
Gel gel.
Sinir oldum ya.
<laughs>
Oynayış.
3 tane kill'i var, üzülüyor hala. <laughs> Alamadım diyor. 3 tane kill'im var lan, ne istiyorsun?
Aa, adam görüş attı kanka.
Ha go ona.
Ben Ashe'e giriyorum.
Oo, nasıl atar ya?
Mid'de pushlayıp alacağım
Yardım.
Teksin bana teksin teksin teksin.
ben de.
Çok zorlama Anıl.
Oluyorum.
Buna yok mu?
Yok.
Yok yok.
Tamam.
Koş koş koş.
Gel.
Ashe bir tık low.
Nasıl ya?
Kesin gibi be.
Aynen aynen.
Ha.
Dönerim Ashe'e, korkma korkma.
Okey.
E geliyor mu?
Yani koşuyorum bu arada bir şey olursa. Q atmaya çalışacak.
At be.
Buna da dive.
Dive'larız gel.
Aa, geliyorum geliyorum. İntliyor bu lan.
Geliyor.
Yone 6 ama.
Koş koş koş. Oo.
Nice.
Int geldi hemen Kireas'tan.
Ah öldüm ya.
Öldün mü?
Evet. Adam 6 level.
Abi o kadar kill verdik sana, hala ölüyorsun ama ya.
Arkaya tipi atacağım Kireas. Bak buraya attım. Dikkat et ama biraz. Dikkat et. Ben keseceğim onları. Ben keseceğim. Ben de o.
Bak bak, gel gel gel.
Ha, ölüyor.
Şşş.
Geliyorum geliyorum. Buradan mı? Bir de gitmeyelim.
Şşş.
Ölmez miyiz ya?
Ashe'e gir direkt.
Topa gitsene kanka sen. Burayı ben iteyim.
Gidiyorum.
Şuraya gelirse koş üstüne. Aha.
Hatta sen topa koştuğunda ben de burayı itip topa koşacağım. Beklemeyecek adamı keselim.
Tamam ben okey 6 olacağım 2 milyona.
Base at.
Girebilirsin.
Ha, bilmiyorum daha.
Gel gel, dur orada. Ben lifesteal yapıyorum bayağı.
Flash yok, flash yok, flash yok.
Adam red'i var ya. Alır.
Cho'Gath'ın tipi var bu
Devam
TP bakabilirim.
arada. Bota tip atabilir.
devam devam devam.
Ben de bakarım, ben de bakarım.
Tamam, senin tipin varsa sorun yok o zaman.
Yönüm oluyor.
Yone miss bu arada ama.
Yönüm oluyor ona göre.
Gelirse geleceğim.
Holy at ultiyi.
Aa!
Ben de geldim. Oo.
Oh, that's a big info, no?
Oynarız oynarız. Oyna oyna oyna.
Oyna oyna.
Korkma.
Ha,
Cho'Gath tipi, Cho'Gath tipi.
TP attım, TP attım.
oyna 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 oyna.
Ivern, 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 Ivern.
Oyna.
Cho'Gath geldi.
Çok
Dive buraya, dive buraya.
Cho'Gath'ın flash'ı yok.
Gir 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 gir.
Cho'Gath'ın flash'ı yok, ultisi var.
Cho'Gath, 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 Cho'Gath.
Cho'Gath'ı dal, Cho'Gath'ı dal. Ultisi var bu arada, unutma. Nice.
Yone, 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 oyna, oyna.
Oy.
Oy.
Ay ay ay.
Niye reset atıyorsun?
Gel gel.
GG.
Gidin Dragon alın abi.
<laughs>
Gel, cevabımı verdim ben abi.
Farfetch'in gülüşe bak ya.
Çok güzel cevaptı ya bu arada.
Go.
I'm coming man.
Yardım lazım.
I'm coming man. İyi bari adam gidemedi. Ne oldu lan?
Aldım tankı. Bir tane daha iyi.
Ivern burada, Ivern burada.
Okey.
Ben de geliyorum bak Ivern'e. Ivern, Ivern.
Klas basıyor ya bir de.
Yazık.
Nyam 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 nyam. Devam mı? E'm yok ama ya.
Afiyet olsun. Bende de yok kullan.
Direkt şey ya. Türkiye'nin Avrupa'daki temsilcisi.
<laughs> Ofis açacağım ben ya.
Avrupa temsilcisi solo queue.
Anti ırkçılık ofisi açacağım ben. LOL, LOL böyle.
Keseceğim şimdi 1v1'de.
<laughs> Tahm Kench'in itemlara bak.
Adam bu arada ghosting yapıyor bence.
Full build.
Yapmıyor bence ya. O kadar da aptal değildir herhalde.
Hadi kes oğlum Farfetch. Vur.
Leona not balance by the way ya.
Gel lan buraya.
Kestim mi?
Aa.
Aa, intledi intledi.
Oh, no!
Giriyorum giriyorum. Ölme ölme yürüyorum. Ölme yürüyorum.
Man, you are so fucking good ya.
Döneriz döneriz döneriz. Cho'Gath'e gireceğiz ama okey mi?
Ultisi var çok getir ama. Yakaladı gelecek
Dön bakayım.
Ben de koşuyorum.
Dön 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 dön.
hatta.
Dön. Hayır.
Aa!
Daha gelmemiş demek ki.
Ben yedim öldüm.
Koşuyorum koşuyorum.
Keşke şey yapmasın.
Ama gerek kalmadı gibi.
Ya.
Lan kaçma, buraya gel.
Ölmeseydin iyiydi ya.
Ha, Rift alıyor lan.
<laughs>
Ragner.
Yeter.
Bota gelsenize bitirelim ya direkt. Uğraşmayalım. TP atarsın sen Ragner.
Olur.
Mr. Fırro, do you say how rate
Ölüyorum lan.
Bota geçin. Gelin bota.
EU solo queue?
Ha?
Ah be.
Ne dedin Faruk?
Tamam bitirsin tekrar keserler orada bizi.
Farrak bir İngilizce bir şeyler konuşmaya çalıştı da galiba. <laughs> Olmadı galiba. Yone de yok orada.
Ha, kes bunları.
Yone de yok.
Yat lan aşağı köpek seni. Flash yok onun. Ya da var var var, flash var pardon. <laughs> Keselim onu da ya.
Nasıl?
<laughs> Nasıl?
Ama nasıl?
Ben 1'e 5 atıyorum, yardım edin bana.
Rift dans edemeyecek sanki.
Ne yapıyor lan bu?
Nexus Nexus.
Yardım edin. Ah, ısıracak.
O pentakill.
No pentakill.
Çaldınız.
Lan Rift'imizi almışlar.
Adam gitmiş hepimizi öldürmüş ya.
Allah. Isıracak beni, ısıracak.
Aa!
Farfetch ısırdı kanka tabii.
Turret öldürdü ya. Isırı duruyor bu arada.
Aa, herife bak, beni durdurdu orada.
Oho.
Tamam.
Yardım yardım yardım.
Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz.
Bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Verdik shutdown'ları.
Allah.
Kaç kaç, ölme bu arada. Tahm Kench'in summoner'ı yok. It's fine.
Lan şey yok.
Mana yok. GG.
Bana atlayabiliyor musun?
Yok.
Var mı bana? Yok.
Ha GG.
Uçar ne oğlum böyle?
Holy kestin hadi. Yok.
Yardım etsen neyse kesemezmişiz.
Allah.
Yok ki.
Yardım etsen mi? Öleyim lan.
Yok sana demiyorum lan, Akali'ye diyorum.
Çok et, çok et. 500 tane shutdown.
Daisy! <laughs>
<laughs> TP'm var 10 saniye.
Ne yapıyor lan bu dog?
Eminim öldürürüz ya bu arada. Bir şey değil mi?
Ultiyi gördüm de.
Yürüyorum ben.
Öldüm galiba.
Ölmeyin geliyorum.
Base'ler savaşıyor anasını satayım. Vur oğlum base'i.
Ölme lan, ölme ölme ölme.
TP coming.
Hayda.
Kaybedeceğiz biz. Cho'Gath çok güçlü lan ama Cho'Gath çok güçlü.
Lan ben de öldüm.
Cho'Gath çok güçlü.
Artık ölmeseniz beyler.
Kurtarın beni. Oha.
Aa.
Yeter.
GG.
Eat my kebap yazdık adamlara. Sinirlendiler ha.
Oğlum trollemeyin lan, yeter vallahi ha.
Kanka Cho'Gath 3K gold falan aldı bu arada. Bütün shutdown'ları
E kanka tamam da şurada neyse.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Aa burada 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 burada.
Oo.
Öne devam ederse keserim.
Kanka gayet iyi.
Bitirir miyiz? Yok.
Sen koş yine, ben de arkandan geliyorum.
Herald koy, Herald koy, Herald koy.
Okey.
Diğer üçünü 5 kişi kesmemiz lazım.
Top pushluyorum ben. Top pushluyorum.
Ayrılmayalım. Dikkatli oynayalım. Hadi geliyorum.
Pushluyorum. Ölmeyin ölmeyin, top pushluyorum.
Yardım lazım.
Cho'Gath dikkat bu arada.
Top'u pushlayaydım ya.
Şu ne yapı neydi?
Oğlum benim item çok kötü ya.
Şu Cho'Gath'e gel gel Leona.
Bir Collector bayağı iyi item bu arada.
Gir buna.
Oğlum vurun vurun vurun. Gir gir gir.
Gir gir gir. Ivern, Ivern, Ivern.
Su attım. Oğlum
Ivern, Ivern.
Yone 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 Yone.
Tamam, yana ultisini boşa attım.
Yone.
Hepsini öldür, hepsini öldür. Ya da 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 da.
Devam devam devam.
Oğlum ölmüyor lan bu.
Turret turret. Seni ısırmaya geliyor.
Ayıyı nasıl keseceğiz? Ayıyı keselim.
Isırdım. Beni ısırdı, tamam, ultisini aldım. Word.
Tamam öldü. Lan stun yedim.
Aa.
Kesemiyoruz.
Ölmüyor Cho'Gath, flash yok.
Girecek yok mu girecek?
Ne bunlar?
Girecek yok mu?
Bir bak Ragner.
Kovalayabiliyorsan kovala.
Ha, ne yaptın?
Ashe öldü de Word değil Ashe'in ölmesi ya.
Evet.
Ya sen ya. Aldık üçüncüyü. Şu mid'e gidin. Mid'e gidin. Mid'de wave var. Mid'de wave var. Gel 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 gel.
Aynen. Cho'Gath çok güçlü orayı.
Nash alırız bu arada. Nash alır, oyunu bitiririz. Hiçbir şey yapamazlar.
Bu kuleyi inhibi sal, inhibi alma.
Kuleye al çık. Kuleye al çık. Kule alamadık.
Koşuşa bak.
Bu ne lan? Yardım.
Yardım edin, yardım edin.
Gelmedi sanırım daha.
Allah kurtarsın.
Gir gir gir.
Ölmüyor adam. Öldü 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 öldü.
Lan bu adamların içine girdim.
Ne ya?
Aa, TK geldi.
Yedi adamı ya. Arkandaki ne?
Ölmüyor adam. Siz de mi öldünüz?
Anıl?
İki kişi kaldınız.
Bu ne oğlum?
Anıl bu ne ya?
Tamam Drake'i alalım. Çünkü satma ihtimalimiz hala olduğu için.
Evet evet Dragon.
Doğru. Let's go. Ben base atayım.
Ben Martı'yı alacağım ben.
Ben de bir atacağım.
Ben de base atayım ya.
Grup olmayalım bu arada 5 kişi. Şey yapalım. Bakayım.
Ne yapalım aşkı toşku?
Side
Ben midde kalayım, siz 4-5 gidin isterseniz.
Ya 1-4 yapın.
Ben side aynen.
1-4 biri bot.
Ben durayım. Ama sende de var ya Lich Bane aslında. Ama ben daha iyi
Fark etmez.
Şu Ivern'ın şeyini kesseniz abi ya.
kullanabilirim gibi.
Oğlum 4 ve 5 girmeseydik.
Bu arada girmeyin abi. Abo.
Tamam, geri çıktım ben.
Yavaş kite'la kite'la.
Yone Yone.
Abi Ashe'i.
Yone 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 Yone.
Ashe öldü. Ay kazandınız mı?
Oyna oyna tamam win bura. Helal lan.
Ivern'ı öldür. Ivern'ı öldür. Cho'Gath odaklanma.
Ha beni yiyecek, beni yiyecek.
Allah ya da odaklan.
Kanka
Devam devam devam.
Bunu keseriz orada ya.
Midden oyunu mu bitirsek ya?
Ben bunu chase'lerim,
sen kovaladın.
Sen kovala.
bitirebilirsiniz.
Aynen sen kovala kanka. Onlar oyunu bitirir.
İki bir kesersin bir kovalasın.
Ne atıyor?
TP atıyor, TP atıyor.
Bir atıyor.
Gel oğlum ya.
Tamam TP ile geliyor ben. Aa.
Teklerim dedim de yemedi.
Şeye vurun turret'e, ben adamı stunlıyorum.
Tank sana.
Direkt bitirmeye oyna ya.
Yok keser ki.
Gerek var mı ki? Varmış.
Kes, kes.
Öldür o Cho'Gath'ı. Helal. GG.
Nice.
Nexus Bacon diyor adam.
Ay ay ya Cho'Gath OP bu arada ya.
Hala.
Benim karakteri de counterlıyor biraz.
Ben dedim.
Baksana abi adamdan. Bunu chat şey yapsanıza. Altın abi.
Reportlayalım ya hepsini.
Banlattın şunu ya.
Dur bakayım ya. Bunlar oyuncu falan mı acaba? Yoksa direkt... Aa.
Daha neyim ya ben?
Switzerland neresi? Switzerland.
İsviçre.
Switzerland.
Switzerland.
<laughs> Switzerland ne oğlum?
Switzerland neresi? Switzerland. Switzerland.
Farfetch İngilizcesi.
İlk defa giriyorum oğlum.
Şey, İsviçre İsviçre.
Nereden bileyim anasını? İsviçre böyle mi okunuyor lan?
Ha.
İşte öyle okunmuyor. <laughs> Switzerland diye okun.
Switzerland.
Yok.
Aha kak.
Kalk geldi senin istediğin.
Kak geldi.
<laughs> Hepsi D3, D1, D2, D3, D3.
Ama bunlar şeyi yendi bu arada. Smurf falandır muhtemelen.
Evet.
Hayır hayır. Kek yendi diğerlerine.
Ha aynen. Kek yendi onları.
Ha doğru tamam.
Evine bak.
Aa, ama işte tamam daha kötü oğlum. Kek şeyleri yendi. Kak da bunları yendi üstüne. Kanka Samira mı ne banlamayacağız?
Aa,
Camille OP bu arada. Camille OP, Samira da OP.
Benim çok güçlü çar ya. Ben
Lilia adamın en çok oynadığı char ve OP.
Tamam hadi ama.
Bence tamam. Jungle, OP jungle yok mu?
Varsa söylesin. Yoksa da Keri bence.
Yok herhalde.
Tamam o zaman Aphelios alalım.
Amumu banlayalım mı?
Kyle banla bence. Bir de Amumu banla. Bence.
Ben de Amumu oynayayım beyler.
Tamam yani top lane için ban
Ne olmuş?
Kyle'a gel.
atacağız.
Amumu.
Draft'ı turbo kaybettik sanki ya. Niye öyle oldu?
Adamların çarlara bak lan.
Ben bunlara karşı nasıl oynayacağım oğlum?
Twist Evet.
Cleanse alıyorum.
Tamam.
Engage'imiz de olacak.
Beyler şimdi ne gideyim ya? Assassin mi gideyim şey mi?
Bence tank, tank, tank.
Bence direkt tank OP şu an bu oyuna.
Assassin olarak karşı komp oynayamazsın ki. Peki Farfetch Cracker mı yoksa şey mi? Dash atan mı?
Şey can çalan.
Harcan çalan almam karşı oğlum. Salak mısın?
Ragner sen buna ne almıştın?
Ward var lan burada.
Oo bedava. Sylas yaklaşırsa yok geçeceğim hemen ya al.
Dur dur XP alayım, dur dur.
Aldım ya.
Pink Ward da var lan.
Atamadım ward. Lan niye atmadın ward? Adam toptan başlıyor. Adamın race'lerine gideceğim. Kendi race'lerimi alıp.
Sıfır, sıfır enerji koşuyorum topu.
O ne lan? Şu Ignite'larına bayılıyorum ya.
Şey canı kaybet. Adam.
Canını azalsın diye yapıyor ya.
Evet ama useless böyle şey yani.
<laughs>
Adam base atıyor lan.
O Galio.
Sıfırım sıfırım. Hiçbir şey yapamam.
Yavaş oynayın. Ward falan da can al.
Flash yok Galen'ın. Nice.
Evet.
Helal.
Top wave'i TP atacağım. Mid'de kalırız.
Gayet gayet.
Açalım ya gel.
Adamı kesiyordum şey aldım.
Flash yok onun. Flash yok, flash yok. Bak buraya, buraya bakın, buraya bakın.
Allah.
Tamam, koşuyorum koşuyorum.
Robot
Survive'la biraz. Biraz survive'la. Geldim geldim.
Ben de giriyorum.
Go go.
Oynadık burayı, oynadık burayı.
Galio ultisi atacağım.
Ignite'leyeceğim onu.
Helal. Flash
Onu da.
Tamam, no need.
yok, flash yok. Helal.
GP no ulti bu arada.
GP çok vurdu bu arada ya.
İlk ultiye bak ya.
Uçunda kaldım ya.
Base atıyor.
Daylarız o kalırsa. Daylarız.
Bir tane plate alabilirsiniz.
Değil mi sen de?
Yemezsem yok, gir gir.
Go go öldü.
Fiddle'ı görüyoruz. Gir. Hızlı.
Var mı ki? Kün değil.
Go atıyorum. Go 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 go.
Bak bak bak.
Nice.
Çok güzel, çok güzel.
Kes bunu.
Helal kardeşim.
Ya oğlum bana mavi verdi ya. TP'ye vurmamam gerekiyordu.
Galio asla move'lamıyor ya.
Fiddle bot.
Atmak lan.
Fiddle çıkabilir bottan. Bot lazım bu arada.
<laughs> Yanında durdum sadece dodge'lamaya çalışıyor sonra flash attı ya.
Boş yapıyorsun.
Galio yok hala.
İntleyeceğim.
Bot bot yardım.
Botta hepsi.
Evet
Yok ki bir şey.
Bekle bekle. Arkasına geçiyorum.
Abi,
Ben dive'larım şimdi. Geldim. Ben tanklayayım. Sal bana.
yine jungle diff yedik ya.
Bahsedin ya. Geri çıkmamız lazım da.
Abi Kireas olunca hiç böyle jungle'ım yokmuş gibi hissediyorum ben bu arada.
Boş yapma bak. İntlerim onu.
Boş yapma bak indirmeyin.
3 tane oyun oynadım.
<laughs> Şeysim geldi.
Jhin mid'e yürüyor, Jhin mid'e yürüyor.
Aa, W atamadım adama. Flash yok.
Can you give me a lantern? Okay, nice lantern.
Jhin'e baksanıza Jhin'e. Jhin Jhin.
Abi.
Kanka tutayım yani.
Neyse.
Flash'ı var burada.
Bu ne lan?
TP'm vardı onca.
Ragner onu
Lan bir yedim.
Yürüdüm yürüdüm.
Geliyorum.
Korkma.
Ama
What?
İyi. Ama Kane'in yüzünden dodge'luyor ki abi.
Oh, look at this Kayn, man. He's trolling ya. Mother.
ben Aphelios'a tilt oldum.
Shut the f man.
Şaka şaka.
Ölmedi mi o ya?
Bak trinket'ımı değiş.
Guardian'ım. Geliyorum sana. Gelmiyorum. Jhin'e CC atacağım bu arada.
Aa yanında şey var lan. Aa öldü.
Ben çok iş yapamıyorum ya.
Öldük mü ya?
Aha oy.
Öldük de neyse. Kill aldık en azından.
Trollemesene seri maçını.
Harbi trollemeyelim şu oyunu bu arada.
Kane trolledi.
Bard golem geliyor gel gel.
Nasıl ben trolledim?
Girem girem girem.
Koşup öldü.
Ulti attı bu.
Ha şimdi bastı. Geldik. Dive dive. Lantern.
Ya.
Mermiye kafa attım.
O ne lan?
Ben de
Tankla tankla.
Galio TP.
sana geldim.
Gelmiş geldi. Hooklayacağım bunu. Lantern attım. Ragner.
Devam devam. Şu.
Seraygı.
Geldik geldik gir.
Okay, it wasn't.
Oo.
Şeyini vurmasın diye. Lan buna vur.
It's fine.
Şuna da gel. Lantern var mı?
It's fine, it's fine.
Aa geldi baba.
Adam bu çıktı.
<laughs>
<laughs> Şu Drake'i al kanka, bitirelim şunu güzel zaten.
Herkesi öldürdük. Jungle'ımız yeni geliyor.
Aha.
Ragner Anıl yardım et.
Gel.
Geliyorum geliyorum ölme. Lantern at.
At bir şey at.
Lantern lantern.
Kanka CC gör. Yedim CC görmüyor musun?
Lan bana atsana.
Kanka kendime at.
Koydum CC ikisine de. Buna da buna da. Öldü. Bunlara var mı?
Nice bro, it's fine.
Gel gel.
Geliyorum. Bende Fiddle ultisi var. Geliyorum.
What the fuck.
Adamlar güzel oynadı bu arada. <laughs>
Bayağı iyi oynadı abi.
Fear'ını falan bekletti Fiddle.
Abi bu ne oğlum? Benim Q'm nereye gitti?
Kaybet.
Hayır hayır red, red alma işte be. Red Kane'sin diye red almak <laughs> zorunda değilsin.
Oh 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 oh.
Nunu'ya benziyor Nunu'ya.
Ya Allah aşkına.
Nunu'nun üstündeki sensin, altındaki Farfetch.
Yılan Hayır altındaki sensin.
Ben sana biniyorum.
Ama altımda sen olursan nasıl biniyorsun bana?
<chuckles>
Senin ağzındayım ben.
Ne oynuyor herkes burada?
<laughs> Oyna oyna. Gir lan gir. Q at.
Girdim girdim.
Gola gola ben de geldim. Ben de geldim.
Girin şuraya abi. Gir gir gir.
Gola gola.
Ölümüne girdim.
Aa, oynayamıyorum ki ben.
Öldüm ya.
Oynasanıza şurayı.
Gola gola.
Adamlar
Nerede?
Go go go.
direkt.
Oğlum.
Lan bir kişi zıpladı.
Ulti attım, ulti attım.
Abi çok kaydım.
CC ulti.
Ben barda keseceğim. Kestim.
Ah be.
Ah keşke onu atsaydım ya.
It's my turn, it's my turn man. Come come come. Gel. Kaç.
<chuckles> Gel gel diyor da beni öldürecek kesin şerefsiz.
Geldim. Dive atıyorum.
Oğlum Diamond 4'leri kaç. 1-4 oynayalım.
Ben bu kule şeye vurulalım ama konuşamıyorum ya.
Gidelim. Tier 3'e.
İnhibe vurduran.
Vurdur vurdur.
Vurma aslında kendini.
Buradan çıkalım bence ya.
Vurdur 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 vur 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 vur.
Vurduruyorum da vurdurmuyorum. Sorun orada.
Çok güçlü adam, çok güçlü.
Ben kaçmaya odaklanıyorum.
Vur vur vur.
Geri kaç.
Lan bana gelecek mermi. Anıl vur Anıl.
Ya hadi tanklamadınız ki hiçbir şey ya.
Ben mi tanklayayım? Şu tipime bakar mısın?
Yardım.
Gel gel gel.
Ya şu W'dan güzel tutuyor be kardeşim ya.
Devam devam.
Allah kahretsin sizi.
Gir ona da.
Ben de adam gibi oyna oyunu.
Gir gir. Öldüm lan. Oha, neye öldüm ben? Neye öldüm?
Şeye.
Adam atacak.
Dark Harvest'ı öldüm. Lan oğlum.
Oo.
Penta.
Sen de öl Parak. Oo.
Aa, çaldım.
Ben...
Gene trollüyor beni ya.
Ha adam Eclipse vurmuş. Şu salak item bu arada.
Gola gola lan E'im yok. Bekliyorum oğlum E'yi.
Gir gir gir.
Başlamışlar.
Geldim.
Aa Galio arkada, Galio.
Galio'ya bak. Galio.
Aa.
Galio nerede? Galio nerede?
Galio'ya bak, Galio, Galio, Galio.
Oğlum öldüm lan.
Oo, Fiddle de gelmiş.
What the fuck?
Geçmiş olsun.
Arkaya geliyorum, arkaya geliyorum.
Öldüm ben bu arada.
Arkaya geliyorum.
Öldüm ben. Bayağı vurdum Fiddle'a
Tek
Bay bay.
da.
başınasın Ragner.
Çok kötü.
O ya Oramin gibi ya.
Lantern attım, yavaş oyna.
Girmiş.
Oo.
Lantern nereye attın lan?
Öldükten sonra bu adam kovalayacak beni ya.
Oğlum bu nasıl bir takım ya? Hayatımda bu kadar kötü bir takım farkı yok.
Abi Anıl öldü, patladık direkt. Bunlar niye direkt aldık beni kovalıyor ya?
Adamlar tek attı vallahi bilmiyorum ben.
GP ölmüyor asla ya. Şunu almış. Void lazım.
Kanka adam aptal değil kasmış artık ne ya?
GP sabahtan beri farm yapıyor.
Fiddle bir W attı yarı can.
Lan hepsi orada, hepsi orada.
Ben de attım kanka.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Öldüler.
Oğlum lan.
Oo bu baron verme TP'si mi? Geldim.
Jhin low HP, Jhin low HP.
İçeri girdim, içeri girdim.
Bu ne aga? Adam hayır be.
Aha burada burada burada.
Jhin öldü. GP, GP. GP de öldü.
Ay Zhonya'nıza da size de ya.
Tamam Nash, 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 go Nash, go Nash.
Baron baron.
Konuş konuş.
Fiddle ulti atabilir ama.
Nasılsın?
Fine ya.
Atsın ya.
Baba herkeste Zhonya var. Adam bak burada iki tane Zhonya aldı.
<laughs> Aa, burada Fiddle.
Aa, bu ne?
Zhonya çok OP item ama ya. Çok ucuz abi.
Da.
Onu öldürün, daha rahat alırız Nash.
Oğlum aynen.
Hadi Nash. OP item yapalım.
Evet.
OP silah yapalım.
Ben götürden geçti o.
OP silah yapamayacağım da gerek yok sanki ya.
Yap yap. Emrediyorum.
Yapamıyorum ne yapayım göt. Tövbe tövbe.
Yap abi.
Götü mü çıkaracağım abi?
Abicim yapsana sana.
Ne istiyorsun benden <laughs> yani?
Sen HolyPhoenix değil misin abicim? HolyPhoenix imkansızı başarması lazım.
Aha. Hadi enemy blue alalım.
Ver lantern.
Ana. Gimme gimme gimme.
Kimi kimi? Oğlum benim o.
Ne demek?
OP silah var. Hadi hadi yaptım.
Ona niye vurdunuz?
Gir gir gir.
Adamlar anladı.
Bayağı anladılar ha.
Ha bak anladı şimdi.
Bu anlamış hali mi kanka?
Nasıl anladı ya acaba?
Jhin şey almış bu arada.
Ah be, sandım ben de.
Edge of Night almış. Adamı kesemeyeceğim. Fiddle
Dive ya direkt ben.
Aa
ulti atıyor.
Aa yardım. Gir gir gir.
Of, fena play attım ha.
dola dola ben buradayım.
Oğlum canım azalıyor ya.
Devam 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 devam.
Şimdi ne vuruyor lan bana öyle?
Fiddle tek atıyor.
Yamuldum.
GP ultisi attım.
Ben Lantern'deyim. Lantern'deyim Anıl'a.
Mide vuruyorum ben. Ben mide vuruyorum.
Anıl sen tanklıyorsun.
Kazandınız orayı.
Lantern'im yok. Lantern var burada. Gelen yok.
Base'de kes bunu.
Geldim Ragner.
Oğlum bu Kane ne sıkıcı çar ya.
<laughs> Oğlum sur sakın vermeyin.
Bu öldür öldür öldür.
Gebertin be.
Fiddle doğdu.
Abi seri maçım. Turret'e vurur musun?
Fiddle da kes.
Vurur.
Şunları keselim ya go.
Farfetch ölsün. Bırak Farfetch. Ha, helal. Helal.
Jhin doğdu.
Farfetch Aragaz yarışmasına mı katılsak lan bir ara?
GG.
GG.
Göremiyormuş kanka. Boğazım yetmiyormuş.
Oyun bozulmuş ya.
Next.
Şimdi ne oldu? Birinci mi olduk biz?
Go next.
Aa oyun
Evet.
Oo.
çöktü lan.
Şimdi oyun benim de çöktü.
MP.
Yükleniyor hala. Hah geldi.
Ha.
Next.
O şampiyon muyuz şimdi?
Bracket won diyor. Şimdi ne kazandık?
Battle Clash dedim aga. Bana bir şey düştü şu an.
Bu da mor.
Kostümlere bak.
Benimkisi de mor yuvarlak.
Wukong geldi.
Nunu şeyin Kireas'ın suratına benziyor lan bu.
Nunu mu geldi?
Yok Nunu gelmedi de topçuk şey benziyor. Soul Hunter Kayn.
Nunu işte.
Rageborn Mundo. Ya iki tane skin verdi. Sana kaç skin verdi?
5.
4. 4 mü
5.
Bu arada ticket bayağı worth gibi sanki ya.
5 mi?